Fatiha Suresi dördüncü ayetin meali. Ödül ve ceza gününün tek hakimi. Fatiha Suresi dördüncü ayetin tefsiri. Kur Ödül ve ceza, din gününün hakimi diye çevirdiğimiz tamlamada geçen malik, malın, mülkün sahibi demektir. Kıraat alimlerince, hükümdar, iktidar sahibi anlamında melik şeklinde de okunmuştur. İnsanlar için kullanıldığında, malikle melik arasında güç, yetki ve tasarruf hakkı bakımlarından önemli farklar vardır. Mal ve mülkün sahibi, malik kişinin başkalarına hükmü geçmez, başkalarına hükmü geçen hükümdar ise her malın ve mülkün sahibi değildir. Allah Teala hakkında malik ve melik sıfatları kullanıldığı zaman mana çerçevesinde bir eksiklik olamaz. Çünkü O hem alemlerin sahibidir hem de herkese ve her şeye hükmü geçer. Onun iktidarı üstünde bir iktidar tasavvur bile edilemez. Melik, onun zatına, malik ise fiiline ait sıfatlardır. Ödül ve ceza, din gününün ahiretteki hesaba çekme ve hüküm verme günü olduğu, bunu açıklayan başka ayetlerden anlaşılmaktadır. Mesela bakınız, İnfitar seksen ikiye on yedi on dokuz. Allah Teala, bütün zamanlarda ve zaman kavramına bağlı olmaksızın mutlak hakim, sahip, melik ve maliktir. Ancak Allah Teala, dünya hayatında kullarına da sahiplik ve iktidar vermiş, imanı olduğu halde gaflet içinde bulunan kimseler, zaman zaman da olsa Allah'ın sahipliği ve iktidarının bilincinde olmaya özen göstermemişler, imanı olmayanlarsa bunun şuurundan tamamen yoksun kalıp inkar etmişlerdir. Ahiret aleminde kulun bu görünürdeki ve geçici iktidarı da ortadan kalkacağı için Allah'ın melik ve malik sıfatı bütün azametiyle ortaya çıkacak, belli olacaktır. Bunun için ahirette O, gerçekte ve görünürde melik ve maliktir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.